Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurmuştuk. Az önce gördünüz. Biraz beklettik, dinlettik. Şu an ikinci turu döndürtüyoruz. Elastikleşsin diye. Hamurumuz özünü almak zorunda efendim. Şu an ben bıçak atıyorum, görüyorsunuz. Mesela bıçağı tutuyor, bırakmıyor. Bak. Hamurun kazanını öncelikle şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bu hamurun bıçağı. Bu sıra çok eleştiriler alıyoruz. Maske yok, eldiven yok, hijyen kurallarına uymuyorsunuz. Ürün hizmet kalitemizi, kanalımızı takip ederseniz elimizdeki ustalık, usta öğretici, diğer sertifika ve belgelerimizi görürsünüz. Sosyal medya hesaplarımıza baktığınız zaman Instagram, Facebook ve YouTube kanallarımızda gönül rahatlığıyla yaptığımız ürün hizmet kalitemizi siz değerli misafirlerimize gösteriyoruz. Şimdi yoğrulmuş hamurumuzdu arkadaşlar. İki video gösterdik bundan önce. Birinci videomuzu attık, ikinci videomuzu attık. Bu da üçüncü videomuz olacak. Videolarımızı sırayla izleyin değerli arkadaşlar. Şu an hamurumuzu tekrar kapatıyoruz. Yoğrulmuş hamurdu. Elastikleşsin, daha iyi özünü alsın diye. Burada sakızlaşsın, hamur sakız kıvamı alsın diye ustalar arasında tabiri caiz böyle konuşulur. Hamur sakızlansın, iki tur daha, üç tur daha dönsün, hamur özünü alsın denilir. Bilginiz olsun değerli misafirlerimiz. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz.